Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni bir videodan beraberiz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Dün video atacaktık ama çok eksi yedik, değil mi Niye?
Evet.
Dün belki de on eksi yedik.
Aynen.
Ne on lan, yirmi otuz eksi yedik. Dün on, on, on bir bin kupa filandım.
Dünkü harita kötü olduğu için.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dünkü harita bok gibi olduğu için bu sefer biz şimdi bu haritada yargı yapacağız. Hazır demem.
Çektim.
Dali ben bir hemen kendi sahasına geri bir hemen.
Bura Daryl'ın mı? Yok.
Olsun, ben de seviyorum, o yüzden oynayacağım.
Dün de Daryl oynadık. Dün Daryl battı, benim de bu. Gel şunu bir alalım.
Peki o, o atacak mı?
Şunu şunu. Şunu bir alalım. Emin Memin.
Gel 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 gel.
Onu sen al.
Gel şu yukarı.
Ha, onu alalım, onu alalım.
Mami. Gitti bir kişi.
Evet arkadaşlar, dün bayağı bir noktuk. Oraya, oraya gelmeyelim fazla. Oo şöyle.
Lan oğlum yanlış ulti yaptık ya.
Lan yanlışa bastım ulti.
Aman ha.
Ultiyi atmasam ölürdüm ha. Gel gel burada. Buraya gel, öleceğim orada şimdi.
Kim? yedi enerji Dali mi?
Kilimci.
yedi enerji Dali ölmedi.
El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. Çok güçlü lan bu. Şöyle atayım da. Ha. Şunu da al, şunu da al. İşte bu.
Kim aldı? Ya sen aldın.
İlk birincilik.
Ben derim ben böyle.
Evet arkadaşlar, dün unuttum.
Çıkıyorum şimdi şey yapacağım. Karakter değiştireceğim. Devil yoksa easy ya. Hemen buradan.
Ben de kutumu açacağım, yok. Açamam. Evet.
Bas.
Açtım.
Bir oynayacağım.
Daryl alsaydım lan.
Bir oynayacağım ya.
Bir sarmaz.
on dokuz yirmi yapacağım ben. Sen diğer taraftakini, ben bu taraftakini.
Çok enerji olmamız gerek ha.
O kaçtı mami.
O orada bir e, şey var.
Mami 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 mami. İki kişi beni sıkıştırdı.
Sen öl. Oo aldın.
Kaç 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 kaç.
Ben öldüm ama.
Kaç sen kaç sen kaç kaç kaç.
Ha buraya bir velet var.
Dalma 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 dalma.
Sen ne ara öldün?
Ben öldüm dedim ya sana.
Ben de öleceğim. Mi go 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 go. Haydi haydi haydi.
Gel mami.
Demin orada Spike vardı. Spike biraz şeye var. Oğlum. Niyazi iki lan, iki iki.
Kaç kaç sen kaç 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 mami kaç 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 kaç.
Çok pis koydu, çok pis koydu. Bu el kötüyüz. Dedim sana Daryl al ya.
Oğlum adamlar bana ne yapıyor değil mi? Canlı şey izliyorum ben.
Canın fazla olsa
Gel. Onu alırız.
ben de
Ben kaçayım ya.
ben öldüm.
<laughs> Şimdi ben pusacağım.
Evet arkadaşlar, öldüm. Gene öldüm ya. Bu ne?
Elim terledi ya. Ekran çok kötü oldu. Al şunu.
Spike var şurada. Gel gel gel. Durmuş bir Spike. Şu aşağıya bak.
Şunu da alalım baba. Ee, ne alırsın ya?
Hayır ölmeyeceğim.
Öldüm. Tek atar sana. Direndim. Oo.
Gel ya. Bir saniye ya.
Olsun ilk üç ilk üç. Sen Darryl al bence. Ya sen Darryl al.
Devam.
Arkadaşlar Niyaz bir Darryl alsın.
Niye devam oğlum?
Darryl güzel.
Lan oğlum ekran bir şey oldu. Tara alayım.
Darryl aldı oğlum, Darryl.
Değil değil mi zaten? Tara alayım. Tara oynuyor biliyor.
Benim arkadaşlar bir güzel bir Meksik adı neydi?
Maxi.
Adı Cin Cin Cin.
Cin cin.
Max'in var. Her hepsi var da bir şey yok Cin. Aha. Attım seni yok.
Bismillah.
Sen git onları al, ben şuraya. Şu an tek geziyorum ve başka bir pen var. Sen mi güçlüsün ben mi?
Neredesin?
Dur o güçlü.
Geliyorum. Nerede?
Şurada ama yanında arkadaşı var. Gel alalım arkadaşını.
Sen bassan onu şimdi. Gel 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 gel.
Gel gel gel, Dynamike Dynamike Dynamike.
Sen oradan ben buradan.
Dynamike al, Dynamike al.
Lan oğlum beni takacak ha. Seni öldürecek.
Dynamike al.
Bana at, atacak ulti attı.
Biliyordum ulti atacağını. O kadar da salak değil. Şu Dynamike bir alayım. Niyaz Dynamike.
Öleceğim. Penny öldürdü beni. Sen git. Sen kaç.
Ben kaç.
Beni Penny öldürdü ya.
Ha bu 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 bu. Aha arkada Rosa var, yedik.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Git dal. Pem'e dal.
Öldüm öldüm. O alır ha seni. İlk ben doğacağım değil mi? O gitti. Hemen. Çünkü benim de ultim var.
Dal.
Yes. Kaç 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 kaç.
Geleyim mi?
Gel hemen hemen hem de. Onu da al, bir daha al şunu bakayım. Al bir daha.
Lan oğlum. Lan bir tane bak.
İlk ben mi doğacağım o mu?
Oh.
Ulan be tam eledik eledik diyorduk.
Gel lan şu, ben şu Rosa'ya kaytar.
Rosa ölecek o. O Rosa ölecek. B'yi bir tutayım ben.
Hem de ne kadar kolay öldü. Kaç kaç kaç.
Ulti. Uy, <laughs> ben nasıl?
Uy, ben de öldüm. Olduk ikinci. Evet arkadaşlar.
Tara nasıl?
İkinci olduk. Tara iyi. Şimdi bir de Tara ben alayım.
Bakayım kutu geldi mi? Geldi.
Bağ da geldi.
Tara mı oynayacaksın?
Hangi güç puanı çıkar? on beş elmas.
<laughs> Elmas için seviniyoruz.
Güç puanı çıkarsa dedim de çok kötü çıktı, oynamıyor. Vazgeçtim. Tara.
Tara mı oynuyor?
Hı hı.
Ben değiştireyim.
Haydi. Ha burada bir puan. Keşke o bugu yapabilsek değil mi?
Hangi bu?
Hı? İki tane bul.
Gel gel gel. Geldi. Şuradan bir adam geldi.
Ben ölüyorum.
Asıl alttan sıkıştık biz. Kaç lan kaç, ben kaçtım.
Niye kaçayım? Korkarım.
Çünkü altta da adamlar var.
Bir şey. Bak aynı yerde duralım ki ikimiz de hazla vuruyoruz zaten.
Gel bize doğru.
Şimdi bize doğru gelecek. Haydi arkadaşlar. Alalım.
Aldım.
Ya şunu da alalım.
Gel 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 gel. Arkadaş o.
Ultimi bir doldurabilsem.
Mami. Aman aman amanım, canım çok az kaldı. Bana C şey çok fena vurdu. Adam nerede?
Şurada. Takip ediyorum.
Takip ediyorum.
Kaç.
Niye?
Kesin.
Hayatı kır.
Kırdım. Ki o da beni kırdı. Çekebilirim ha.
Gitti o. Al onu. Lan oğlum nereye attın?
E bu niye oto attım oto attım onu alır yine. Ulan dokuzluk şey. Öldürdü beni. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar gene hesaplaşmaya kaldık. Bunu daha çok kaldık.
Mami can, can az. Boyu öldür. Boyu öldür. Boyu öldür.
Neyse
Ben öldüm.
daha değil. Oğlum zaten öleceğiz de adam sektirerek kalırsa. Olsun yedi, yedi kupa var.
Bonun canı az değil.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. dokuz dakika oldu ama.
Bence bitirme. Bir el daha oynayalım.
Aynen arkadaşlar. Son bir yer oynayalım. Onda da ne alayım biliyorum Leon. Kimin Leon'u var? Haydi. Sen de al.
Frank aldın mı?
Evet.
Frank ne?
Ne? Ben üsttekini sen şey.
Ben alıyorum zaten. Şu gel.
Kanka ben don donduracağım, seni alacaksın.
Gel gel gel.
Tamam mı? Ölmesen iyi ya.
Direkt bir kişiyi aldım. Ultimin dolmasına azıcık bir şey var.
Ben şuradan
Son bir kez daha birine vurabilsem. Evet.
görmesini basıp önüme girer misin?
Gidemem.
Al adamsın be.
İyi arkadaşlar.
İşini yaptı.
Arkadaşlar bu el benim. Galiba.
Mami gel, mami mami mami. Mami sıkıştı.
Şurada Leon var, beni alacak. Kaç kaç.
Öldür. Ölmedi be.
Nasıl öldüreyim?
Oğlum dur. Oyun kasıyor. Ya öldürmeyin.
Şu an çok kısa bir yerdeyiz arkadaşlar.
Öldürmeyin beni, öldürmeyin beni, öldürmeyin.
Gel gel gel. Şurada bir Leon var. Bir Leon'u alabilsek.
Muhammed öldüm ya. Oğlum tek tek kişi bıraktın beni ya.
Ulan be keşke klonum olsaydı be. Klonum olsaydı var ya. Benden prosun.
Ne yapayım ya?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Bombanın içine girdim.
Bir Leon aldık. Onda da bize girdi. Görüşürüz.